Kanal elli dört ekranlarından herkese merhabalar. Gündemdeki gelişmeleri aktarmak üzere karşınızdayız. Adapazarı ilçesinde annesini bıçakla öldürmeye teşebbüsten yargılanan on altı yaşındaki sanığa on bir yıl hapis cezası verildi. Oğlunu azmettirdiği öne sürülen baba beraat etti. Sakarya birinci Ağır Ceza Mahkemesi'ndeki duruşmaya tutuklu sanık G C A, tutuksuz sanık baba İ A, anne N A ve avukatlar katıldı. Sanıklar G A C pişman olduğunu, annesini öldürmek amacıyla hareket etmediğini öne sürerek, olay anında bilincimi tamamen kaybetmiştim. İsteseydim öldürebilirdim ancak böyle bir amacım yoktu. Tahliyeme karar verilmesini talep ediyorum diye konuştu. Anne N A ise şikayetini sürdüğünü belirterek oğlunun cezalandırılmasını talep etti. Kısa aranın ardından kararını açıklayan mahkeme heyeti, tutuklu sanık G C A'yı öz annesini öldürmeye teşebbüs suçundan ağırlaştırılmış müebbet cezasına çarptırdı. Sanığın on sekiz yaşından küçük olması, duruşmalardaki tutum ve davranışları ile suçun teşebbüs aşamasında kalması nedeniyle cezasını on bir yıl bir ay on güne düşürdü. Sanık baba İ A'nın ise üzerine atılı suçu işlediğine dair delil bulunmaması nedeniyle beraatine karar verildi. Adapazarı ilçesinde yirmi iki Ocak'ta G C A tartıştığı annesini çeşitli yerlerinden bıçaklayarak kaçmış, aynı günde yakalanmıştı. Sapanca ilçesinde şarampole devrilen tankerde sıkışan sürücü itfaiye ekiplerince kurtarılarak hastaneye kaldırıldı. Sapanca ilçesinde şarampole devrilen tankerde sıkışan sürücü itfaiye ekiplerince kurtarılarak hastaneye kaldırıldı. Tem otoyolunda İstanbul yönüne giden Nazım As'ın kullandığı kırk iki K G iki yüz on bir plakalı kamyon Yüzevler Mahallesi mevkiinde aynı yönde ilerleyen Abdullah Naz yönetimindeki otuz dört Z R dört bin sekiz yüz doksan sekiz plakalı L P G tankerine çarptı. Çarpmanın etkisiyle kontrolden çıkan tanker bariyerleri aşarak şarampole devrildi. Araçta sıkışan sürücü itfaiye ekiplerince kurtarılarak Toyota Acil Yardım Hastanesi'ne kaldırıldı. L P G tankerinin boş olduğu öğrenildi.
Adın soyadın ne abicim? Ortadan gidiyor. Solda sollayıp şeridine mi geçtin sen?
Ana şeritten gidiyorum ben. Hayır abi. Yani yan yana gidiyoruz yani.
Aynaları niye çarptın peki?
Aynalar işte işte yeterli, yeterli.
Ya biriniz birinizin şeridine geçti ki ayna çarptı. Yoksa çarpmaz.
Ya o ya.
Sen sollamayı bitirdin, sağ şeride geçiyordun.
Ya Ya abi önüne geçerim o zaman, önüne kırarım ya.
sekiz yüz altmış üç kalıcı işyerlerinin Büyükşehir Belediyesi'ne devriyle ilgili açıklamalarda bulunan Başkan Toçoğlu, Yenikent bölgesindeki iş yerlerinin değerlendirilmesi için gerekli çalışmaları başlattık dedi. on yedi Ağustos doksan dokuz yılında meydana gelen depremin ardından iş yerleri yıkılan veya ağır hasar gören hak sahiplerine verilmek üzere Yenikent bölgesinde inşa edilen ancak çeşitli nedenlerle hak sahiplerine iptal edilip geri alınan iş yerlerinden sekiz yüz altmış üç adeti ilgili bakanlığın iki bin on üç Taksim beş bin altı yüz yetmiş sayılı kararıyla Sakarya Büyükşehir Belediyesi'ne bedelsiz olarak devredildi. Konuyla ilgili olarak açıklamalarda bulunan Büyükşehir Belediye Başkanı Zeki Toçoğlu, bir süre önce Sayın Valimiz ve milletvekillerimiz ile kalıcı işyerlerin devri konusunda gerekli girişimlerde bulunmuştuk. Görüşmelerin neticesinde kısa bir süre önce resmi gazetede yayımlanan karar gereği bu yapıların Büyükşehir Belediyesi'ne devri gerçekleştirilmiş oldu diye konuştu. Komşu il Kocaeli Sapanca Gölü'nden yeniden su çekmeye başladı. Yıl içerisinde birçok kez gölden su çeken Kocaeli bu kez yüz otuz bin metreküp su çekecek. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi İSU Genel Müdürlüğü yağışların az olması dolayısıyla Yuvacık Barajı'ndaki su seviyesinin düşmesi üzerine Sapanca hattından tekrar su çekmeye başladı. İSU B planı olarak devreye aldığı Sapanca Yuvacık hattı dolayısıyla bu yıl yağışlar az olmasına rağmen kentin susuzluk çekmemesini sağladı. Hat ile bu yıl on beş Temmuz on sekiz Ekim tarihleri arasında on beş milyon metreküp su alan İSU, yağışların olmaması ve Yuvacık Barajı'ndaki su seviyesinin beş virgül kırk beş milyon metreküpe düşmesi nedeniyle B planını tekrar devreye soktu. beş pompası bulunan Sapanca terfi hattının iki pompası dünden itibaren çalıştırılmaya başlandı. Avukat Önder Döker yeni adli kolluk yönetmeliğinin halk adına yargılama görevini halkın elinden aldığını söyledi. Avukat Önder Döker yeni adli kolluk yönetmeliğinin halk adına yargılama görevini halkın elinden aldığını söyledi. Döker yönetmelik değişikliğiyle savcıların iktidardan habersiz operasyon yapmasının engellenmesinin kuvvetler ayrılığı prensibine aykırı ve acele verilmiş bir uygulama olduğunu ifade ederek bu tür bir uygulamanın hukukumuzda yeni olması nedeniyle de birçok sorun da beraberinde getireceğini vurguladı. Döker ortada bir suç var. Bu mevcut anayasa ve kanunlar çerçevesinde kuvvetler ayrılığı prensibine sadık kılınarak incelenmeli ve uygulanmalıdır. Mevcut yeni yönetmelik ile bu serbestlik kaldırılmakta ve halk adına yapılan yargılama görevi halkın elinden alınmaktadır dedi. Türkiye Ziraat Odaları Birliği Genel Başkanı Şemsi Bayraktar, iki bin on üç yılı mazot, gübre ve toprak analizi desteği için başvuruların otuz bir Aralık'ta sona ereceğini belirtti. Türkiye Ziraat Odaları Birliği Genel Başkanı Şemsi Bayraktar, iki bin on üç yılı mazot, gübre ve toprak analizi desteği için başvuruların otuz bir Aralık'ta sona ereceğini belirterek üreticilere başvuru için son yedi iş günü kaldığını hatırlattı.
Desteklemelerden çiftçi kayıt sistemine dahil olan tebliğde belirtilen usul ve esaslara göre tarımsal faaliyette bulunan üreticilerin yararlanabileceğini dikkate çeken Bayraktar çiftçilere yıl içinde işledikleri Ç K S'de kayıtlı tarım arazisi büyüklüğü dikkate alınarak destekleme ödemesi yapılacağını belirtti. Tebliğe göre arazi miktarı bir dekarın altında olan çiftçilere destekleme ödemesi yapılmayacağını hatırlatan Bayraktar, toprak analizi desteğinin dekar başına iki buçuk lira olduğu belirlendiğini kaydetti. Pamukova ilçesinde iki bin beş yılında Cumhuriyet tarihinin en büyük banka dolandırıcılığı olayını gerçekleştiren şebekenin paralarını sakladığı için çete elebaşları tarafından işkenceyle öldürülen şahısla ilgili davaya devam edildi. Banka soygunlarını iki bin iki yılında gerçekleştiren ve dolandırıcılıktan elde edilen parayı sakladığı ileri sürülen Ramazan Gökay'ı iki bin beş yılında öldürdüğü belirtilen çetenin elebaşlarından halen Bursa cezaevinde tutuklu bulunan Azmiye hakim karşısına çıktı. Azmiye Sakarya ikinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde canavarca hisle ve eziyet çektirerek öldürme ve kişiyi hürriyetinden yoksun bırakma suçlarından yargılandığı davaya katılmayınca duruşma ertelendi. Mahkeme heyeti bundan sonraki duruşmaya telekonferans yöntemiyle devam edilmesine karar verirken davanın da bir sonraki duruşmada karara bağlanması bekleniyor. Çete elemanlarından Necip A, Ferizli'deki Yaşar İ, Konya'daki Azmiye ise Bursa'daki cezaevlerinde tutuklu bulunuyor. Sakarya'da ulaşım hizmeti veren ticari taksi, dolmuş minibüs, servis araçları ve özel halk otobüslerinin sürücülerine iletişim, kaliteli hizmet ve meslek eğitiminin ardından sertifika verilecek. Sakarya Büyükşehir Belediyesi İl Emniyet Müdürlüğü ile Sakarya Ticaret ve Sanayi Odası işbirliği ile imzalanan protokol kapsamında şoförler toplu taşıma aracı sürücü eğitim sertifikasına sahip olacak. Protokol kapsamında mesleki eğitim ve davranış modelleri kursları düzenlenerek katılımcıların bilgi ve becerilerinin geliştirilmesi, yolcu memnuniyetinin arttırılması ve kentteki trafiğin iyileştirilmesi hedefleniyor. SATSO Yönetim Kurulu Başkanı Mahmut Kösemusul yaptığı açıklamada eğitim programlarıyla şoförlerin daha kaliteli hizmet vererek müşteri memnuniyetini sağlamalarını amaçladıklarını belirtti. Şoförlerin eğitim programından memnun olduğunu kaydeden Kösemusul, eğitimin sonunda katılımcılara toplu taşıma aracı sürücü eğitim sertifikası verileceğini, sertifikanın ehliyet gibi olacağını vurguladı. Memur Sen İl Temsilcisi Ahmet Öksüz Ali geçtiğimiz hafta gerçekleştirilen operasyon ile ilgili açıklama yaptı. Memur Sen İl Temsilcisi Ahmet Öksüz Ali yaptığı açıklamada son on yıllık süreçte başarılanların hepsi bir tarafa, kendi medeniyet havzasının fikri ve fiili liderliği konumu birileri açısından başarılı olmuştur. Onlara göre sınırları içerisindeki vesayeti nefessiz bırakan Türkiye, üstüne bir de küresel aktör olma hedefini kuşanmakla kendisine çizilen sınırı ihlal etmiş ve hadişmiştir dedi.
Son gelişmelerle ilgili.
Evet, on yedi Aralık'la e, yapılan operasyonla ilgili Memur Sen'in tabii bu her konuda olduğu gibi bu konuda da görüşleri hem basınla paylaşmak istiyoruz. E, şöyle başlamak istiyorum. Bir asra yaklaşan vesayet rejiminden arınmanın son düzlüğündeki Türkiye'nin bildik küresel güç merkezlerini rahatsız ettiği bilinmektedir.
Son on yıllık süreçte başarılarıyla hepsini bir tarafa kendi medeniyet havzasının fikri ve fiili liderliği konumunda olan bir Türkiye, Türkiye'ye yönelik operasyon yapmak noktasında yeterli olmuştur. Onlara göre sınırları içerisindeki vesayeti nefessiz bırakan Türkiye, üstüne bir de küresel aktör olma hedefini koşmakla kendisine çizilen sınırı ihlal etmiş ve haddi aşmıştır.
İlimizde görev yapan üç yüz doksan üç Fahri Trafik Müfettişi iki bin on üç yılında otuz iki bin altı yüz altmış iki adet ceza kesti. İlimizdeki araç sayısı iki bin on bini geçerken Emniyet Genel Müdürlüğü genelgesi kapsamında Fahri Trafik Müfettişi sayısı da araç sayısına eşdeğer oranda artıyor. Son verilere göre ilimizde üç yüz doksan üç F T M görev yapıyor. Çeşitli niteliklere sahip F T M'lerin sayısı arttıkça kestikleri cezalarda ceza kesilenlerin tepkisi de artıyor. Trafik Denetleme Şube Müdürü Mustafa Ayancı da toplantının başında F T M'lere hitap etti. Şube Müdürü Ayancı, ilimizde kesilen cezalar, kazalar ve trafik olaylarının istatistiklerini paylaştı. F T M'lerin kimliklerinin gizli tutulması zorunluluğu sebebiyle ancak bir bölümünü yayınladığımız görüntülerde Şube Müdürü Mustafa Ayancı şu bilgileri verdi. Araç kullanırken cep telefonu kullanmak, alkolle eşdeğer. Şehirde meydana gelen kazaların ana sebeplerinden bir tanesi cep telefonu. Cep telefonu eşittir alkol. Bu tarz sürücüleri gördüğünüzde işlem yapın. İlimizde meydana gelen her yüz kazadan otuz altısı bisiklet ve motosiklet kazası. iki bin on üç rakamlarına göre yüzde otuz altı çok büyük bir rakam. yüzde otuz civarında da yaya kazası var. İkisini de topladığımızda yüzde altmış altı civarında. Bu ilin kazayla alakalı problemi yaya ve motosiklet, bisiklet kazasıdır. İlimizde üç yüz doksan üç F T M var. Geçen yıl sekiz bin beş yüz olan F T M cezası bu yıl otuz iki bini aştı. F T M'lerin iki bin on üç yılında kestiği cezaların sayısı otuz iki bin altı yüz altmış iki. Zabıtanın kestiği cezaların sayısı üç bin. Mobese'de kesilen cezaların sayısı ise beş bin dolayında dedi. Şimdi sırada günün yorumu var.
Sevgili seyirciler, kısa kısa değerlendirmelere kaldığımız yerden devam ediyoruz. Rüşvet ve yolsuzluk iddialarının yankıları da bütün hızıyla devam ediyor. Bugün bu yolsuzluklara adı karışan dört bakandan üçü istifa etti. Tabii bunlar biraz da toplum nezdinde geç gelen istifalar olarak değerlendirildi. Çünkü bu gibi durumlarda e, hemen rüşvet ve yolsuzluk iddialarının atıldığı o günler ve tarihlerde bu istifalar yapılsaydı daha sağlıklı olurdu diyenlerin sayısı bir hayli fazla. Ben de aynı görüşe katılanlardan biriyim.
Yani dört bakanın adı rüşvet ve yolsuzluk iddialarına karıştığı günlerde aslında bunların üçü değil, dördü istifa etmeliydi. Başbakan istifalarını istemeliydi. Ha bunlar aklanacaksa yine aklanıp geriye gelebilme şansları da açık bırakılmalıydı. Böyle yapılmadı. Ee, müthiş bir kamuoyu baskısı da var tabiatıyla. Bu rüşvet ve yolsuzluk olayları ile ilgili gelişmeleri herkes yakından takip ediyor. Her ne kadar bazı çevreler, bir takım çevreler bu yolsuzlukları örtmeye de kalksa ciddi biçimde Cumhuriyet tarihinin en büyük yolsuzluk iddiaları olduğu aşikar. Ben e, tabii bu bakanların istifa gerekçelerine ve nedenlerine baktım. Bunlardan biri olan e, Erdoğan e, Bayraktar'ın e, şeyi demeci ve açıklaması çok ilginçti. Burada e, Başbakan'a da atıfta bulunuyor. Beni yolsuzluklar ve rüşvet üzerinden e, kimse şeye zorlamamalı, istifaya zorlamamalı gibi Başbakan'a da bir atıf var bu konuda. Hatta bana ait, bana istinat edilen e, iddialar ve suçlarla ilgili, e, gelişmelerle ilgili daha doğrusu Başbakan'ın da bilgisi ve haberi vardı diyor. Başbakan'a da bir anlamda kızgınlığını dile getiriyordu. Ben o bölümü açıkçası çok iyi anlayamadım. Ancak e, geç de olsa bakanların istifa etmesi e, toplumu sevindirdi. Dördüncü bakan da istifa etmeli. E, tabiatıyla Cuma günü Bakanlar Kurulu e, olacak. Bu Bakanlar Kurulu'nda Başbakanın e, attığı, atacağı önemli adımlardan söz ediliyor. Bazı bakanların e, görevden alınacağı e, söyleniyor. Zaten Bakanlar Kurulu'nu teşkil eden bakanların bir bölümü de kendi bölgelerinde partilerinden aday gösterdiler. E, ciddi bir revizyonun olacağı e, söyleniyor, dillendiriliyor. Ancak bütün bunlar devam ederken tabii bu yolsuzluk ve rüşvet iddiaları da televizyon haber bültenlerinde tartışılıyor. E, gazeteler bunlarla ilgili, gelişmelerle ilgili manşet atmaya devam ediyor. Cemaatla hükümet arasındaki iplerin iyice gerildiği, karşılıklı suçlamaların yapıldığı, karşılıklı değerlendirmelerin yapıldığı biliniyor, takip ediliyor. Bakalım hep beraber yaşayacağız ve göreceğiz bu yolsuzluk iddiaları ne kadar yerini bulacak, kimlere dayanacak ucu ve nasıl sonuçlanacak. Yarın akşam tekrar buluşacağız.
Tatangalar yirmi yedi Aralık öncesinde Sakaryaspor sevdalılarına birlik ve beraberlik çağrısında bulundu. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın şehrin siyasilerine yaptığı Sakaryaspor uyarısı taraftarı bir hayli heyecanlandırdı. Başbakanın uyarısını dikkate alarak son günlerde Sakaryaspor'un düzlüğe çıkması için çalışma yapan şehrin liderleri kulübün sorunları ve yapılması gerekenler hakkında rapor hazırladı. A K P Milletvekili Şaban Dişli, yirmi yedi Aralık'ta elimize gelecek olan Başbakan'a hazırladıkları raporu vererek destek isteyecek. Sakaryaspor'da yaşanan gelişmeleri yakından takip eden taraftarlar Başbakan'dan oldukça umutlu. Sosyal paylaşım sitesi aracılığıyla Sakaryaspor sevdalılarına seslenen Tatangalar, Başbakan'dan umutlu olduklarını bir kez daha gözler önüne sererken birlik ve beraberlik çağrısında bulundu. Yapılan açıklamada şu ifadeler kullanıldı. Değerli Sakaryaspor sevdalıları, öyle anlar ve zamanlarda sevdanız ve gönül verdiğiniz arma, takım için yapmanız ve atmanız gereken adımlar vardır. Ama bu adım ve hamleleri hiçbir siyasi amaç ve çıkar beklentisi olmadan atmanız gerekir. İşte Sakaryaspor'umuzun içinde bulunduğu çaresiz durum gibi. Evet, bir şey yapmak lazım sevdamız için. Sakaryaspor'umuzun geleceği için, aydınlık yarınlar için gelin üzerimize düşeni yapalım. yirmi yedi Aralık'ta Başbakanımız geliyor. Sakaryaspor hakkında yakın zamanda yaptığı konuşma malum hafızamızda. Sakın ama sakın bu durumu hiçbir siyasi tarafmış gibi algılayıp yorumlamayın. Bizimkisi bir umut beklenti ama bu beklentinin tek amacı Sakaryaspor. Eğer nüfusu bir milyona yaklaşmış bu koca kentte Sakaryaspor ayağa kaldıracak, aydınlık yarınlara taşıyacak birileri çıkmışsa bu bizim suçumuz ve kabahatimiz değildir. Öyle olduğu içindir ki atmamız gereken bu adımı gelip hep birlikte atalım. Eğer Sakaryasporluyum diyorsan, aydınlık yarınlar şampiyonluksa özlemlerimiz yirmi yedi Aralık'ta Sakaryaspor sevdalıları olarak üzerimize düşeni yaparak kenetlenelim neferler.
Bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Gündemdeki gelişmelerle karşınızda olduk. Tekrar görüşmek ümidiyle hoşça kalın.